Orta Çağ'da güzellik sadece estetik bir kavram değil, statü ve ahlaki saflığın bir göstergesiydi. Kadınlar için açık ten, yüksek alın ve ince beden aristokrasiye ait olmanın simgesiydi. Bunun sebebi soyluların dışarıda çalışmaması ve güneşten korunmalarıydı. Bu dönemde güzellik kilise ve dini değerler tarafından şekillendirilirdi. Kadınlar için aşırı süslenmek ve makyaj yapmak kibir ve günahkarlık olarak görülüyordu. Erkekler içinse güçlü ve savaşçı bir beden yapısı asaletin ve erkekliğin simgesiydi. Ancak halk tabakasındaki kadınlar için güzellik daha pratikti. Çalışan kadınlar için güneş yanığı ve güçlü beden yapısı sağlığın ve çalışkanlığın göstergesiydi. Böylece güzellik sınıfsal bir ayrımın da bir parçasıydı. Rönesans dönemiyle birlikte güzellik algısı daha sanatsal ve doğal bir forma büründü. Kadın vücudu dolgun hatlara, kıvrımlı bedene ve sağlıklı bir görünüme sahip olmalıydı. Zayıflık, hastalık ve zayıf bağışıklık ile ilişkilendirildiği için ideal güzellik kıvrımlı beden yapısıydı. Sanatçılar kadın bedenini yücelten resimler ve heykeller yaparak güzelliği doğallıkla ilişkilendirdi. Yüz hatları yumuşak, cilt solgun ama sağlıklı bir parlaklığa sahipti. Bu dönemde kadınların açık alınlı olması hala bir güzellik standardıydı ve birçok kadın saçlarını geriye çekerek bu etkiyi yaratıyordu. Erkekler içinse güzellik sanatsal ve entelektüel bir kimlik kazanmıştı. İnce yüz hatları zeka ve bilgelik göstergesi olarak görülüyordu. Rönesans'ın sanat ve estetikle iç içe olması güzellik algısını daha da özgür ve doğal bir hale getirdi. 17. ve 18. yüzyıllarda özellikle Avrupa saraylarında güzellik görkem, ihtişam ve zenginlik ile ilişkilendirildi. Kadınlar ve erkekler gösterişli kıyafetler, büyük peruklar ve ağır makyajlarla güzelliklerini sergilediler. Porselen gibi pürüzsüz bir cilt en büyük güzellik unsurlarından biri olarak görüldü. Bunun için pudralar, beyazlatıcı kremler ve kırmızı rujlar kullanıldı. Erkekler bile makyaj yaparak zenginlik ve statülerini öne çıkarmaya çalıştı. Ancak bu aşırı süslenme trendi Fransız Devrimi ve Aydınlanma Çağı ile gelişmeye başladı. Gösterişten uzak, daha sade bir güzellik anlayışı yayılmaya başladı. 19. yüzyılın Victoria döneminde güzellik, masumiyet ve kadınsallıkla ilişkilendirildi. Kadınlar için soluk cilt, uzun saçlar ve minimal makyaj en büyük güzellik unsurlarıydı. Kadınların çok süslenmesi şüpheyle karşılanıyordu. Doğal güzellik ön planda tutuluyor, zarafet ve utangaçlık bir kadının çekiciliğinin en önemli unsurları olarak görülüyordu. Erkeklerde ise uzun sakallar ve bakımlı saçlar popüler hale geldi. Güçlü bir duruş ve ağırbaşlılık erkek güzelliğinin en büyük göstergesiydi.
1920'ler kadınların özgürleştiği ve geleneksel güzellik anlayışına meydan okuduğu bir dönemdi. Kadınlar uzun saçlarını kısacık kestirerek, koyu rujlar sürerek ve daha rahat kıyafetler giyerek güzelliğin sadece saf ve masum bir görünümden ibaret olmadığını gösterdiler. Bu dönemde güzellik algısı gençlik, dinamizm ve asi bir ruh ile ilişkilendirildi. İnce kaşlar, koyu göz makyajı ve kısa saç kesimleri dönemin ikonik güzellik trendleri oldu. Kadınların çalışma hayatına daha fazla katılması ve sosyal yaşamda daha bağımsız olmaları güzellik anlayışına da yansıdı. Kadınlar artık süslü ve nazik olmak zorunda değildi. Özgür, aktif ve cesur bir görünümde güzellik olarak kabul edilmeye başladı. 1950'ler Hollywood yıldızlarının güzellik anlayışını şekillendirdiği bir dönemdi. Marilyn Monroe ve Elizabeth Taylor gibi isimler yeni bir kadın güzelliği standardı yarattı. Bu dönemde kıvrımlı vücut hatları, dolgun dudaklar ve feminen tarz ön plandaydı. Kadınların ideal vücut ölçüsü 90-60-90 olarak tanımlandı ve kadınlar bu ölçülere sahip olmak için diyet yapmaya ve belirli vücut şekillerini korumaya çalıştı. Erkekler ise güçlü, kaslı ama aynı zamanda zarif bir görünüm popülerdi. Hollywood yıldızlarının yakışıklılığı ve çekiciliği erkek güzellik algısını da etkiledi ve maskülen bir duruş ön plana çıktı. 1990'lar moda dünyasının ve süper modellerin güzellik anlayışını tamamen ele geçirdiği bir dönemdi. Claudia Schiffer gibi modeller uzun bacaklı, ince ama kaslı vücut hatlarıyla güzellik idealini değiştirdi. Ancak bu dönemin en çarpıcı değişimi Kate Moss'un başlattığı trendti. Aşırı zayıflık, düşük belli pantolonlar, solgun ten ve dağınık saçlar. Cool ve çekici olarak görülmeye başladı. Bu dönem zayıflık algısının zirveye ulaştığı ve moda endüstrisinin güzellik standartlarını belirlediği bir dönem oldu. Güzellik artık doğal ve zahmetsiz bir görünümle özdeşleştirildi. Kadınlar süper modeller gibi görünmek için zayıflamaya çalışıyor ve spor salonları yerine diyetlere yöneliyordu. Erkekler de zayıf ama fit vücutlar, genç ve özgür bir duruş popüler hale geldi. 2000'ler plastik cerrahinin, botoksun ve estetik dokunuşların normalleştiği bir dönem oldu. Güzellik artık doğuştan gelen bir özellik olmaktan çıktı ve uygulanabilir, satın alınabilir bir standart haline geldi. Özellikle Kim Kardashian ve Kylie Jenner gibi isimler güzellik trendlerini belirlemeye başladı. Dolgun dudaklar, belirgin elmacık kemikleri, kusursuz cilt ve orantılı vücut hatları yeni güzellik standardı olarak kabul edildi. Ancak bu dönem aynı zamanda doğal güzellik mi, yapay estetik mi tartışmalarını da beraberinde getirdi. Bazı insanlar estetik operasyonların özgüveni arttırdığını düşünürken bazıları güzellik anlayışının doğallıktan uzaklaştığını savundu.
Günümüzde güzellik Instagram ve sosyal medya filtreleri tarafından şekillendiriliyor. İnsanlar artık sadece doğal görünümleriyle değil, filtreler ve düzenlemelerle oluşturulmuş yapay bir estetikle güzellik algısı yaratıyor. Bu dönemde güzellik standartları yapay dolgun dudaklarla tanımlanıyor. Gençler sosyal medya influencerlarının uyguladığı trendleri takip ederek ideal güzelliğe ulaşmak için gerekli bir yarış içine giriyor. Ancak bu durum mental sağlık sorunlarına ve güzellik algısının bozulmasına neden oluyor. İnsanlar gerçek görünüşlerini sosyal medya kimlikleriyle kıyaslayarak kendilerini daha yetersiz hissetmeye başlıyor. Gelecekte güzellik algısı yapay zeka ve arttırılmış gerçeklikle tamamen farklı bir boyuta taşınabilir. İnsanlar sanal dünyalarda kendi görünüşlerini istedikleri gibi tasarlayabilecek ve dijital avatarlarla kimliklerini yeniden şekillendirebilecekler. Şimdiden sanal influencerlar ve yapay zeka ile üretilen güzellik ikonları popüler hale gelmeye başladı. Belki de gelecekte insanlar estetik ameliyat yerine dijital kimlikleri aracılığıyla ideal güzelliğe sahip olmayı tercih edecekler. Peki bu durum güzellik anlayışını daha da özgür ve yaratıcı hale mi getirecek, yoksa bireylerin kendi gerçek kimliklerinden kopmasına mı neden olacak? Bugünün köklerine yine birlikte indik. Umarım keyif almışsınızdır. Eğer ilginç bulduysanız beğenmeyi ve daha fazla içerik için kanala abone olmayı unutmayın. Ayrıca yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Belki bir sonraki videoda sizin fikrinize yer veririz. Yeni bir keşifte buluşmak üzere. Hoşça kalın.